Arkadaşlar merhaba. onuncu sınıfın son ünitesi olan Kimya Her Yerde ünitesine bakacağız. Burada başlıklarımız yaygın kullanılan hayat kimyasalları ve gıdalar olacak. İlk kısımda yaygın kullanılan hayat kimyasallarına bakacağız. Burada temizlik maddelerinin özelliklerine, polimerlerin özelliklerine, geri dönüşümün ülke ekonomisine katkısına, kozmetik malzemelerin içerdiği kimyasallara ve ilacın özelliklerini inceleyeceğiz. İlk önce günlük hayatta kullandığımız temizlik maddelerinin özelliklerine bakalım. Sabunla başlayalım. Sabunun tanımı, bitkisel veya hayvansal yağların sodyum hidroksit veya potasyum hidroksit gibi kuvvetli bazlarla tepkime sonucu elde edilen yağ asidinin tuzuna sabun ismini veriyoruz. Bir bazik tuz aslında sabun. Tepkimeye de sabunlaşma tepkimesi ismi veriliyor. Tepkimede sodyum hidroksit kullanılırsa katı sabun, eğer potasyum hidroksit kullanılırsa da sıvı sabun, diğer adıyla Arap sabunu elde ediliyor. Burada sabunun e, reaksiyonu var, sabunlaşma reaksiyonu var. E, gliserit stearat yağ potasyum hidroksit ile tepkimeye giriyor ve potasyum stearat adını verdiğimiz Arap sabunu oluşuyor ve yanında da yan ürün olarak gliserin elde ediliyor. Yine gliseril stearat e, sodyum hidroksitle tepkimeye girerse bu sefer sodyum stearat oluşuyor, yani katı sabun oluşuyor. Yan ürün olarak yine gliserin meydana geliyor diyelim. Evet, sabunun yapısına bakacak olursak sabunun uzun bir karbon zinciri var. E, bu kısım hidrofob, yani suyu sevmeyen kısım olacak. E, veya apolar kısım olarak isimlendirilecek veya kuyruk kısmı olarak isimlendirilecek. Sağ tarafta C O O eksi ve Na artı yapısı şuraya denk geliyor. E, burası ise suyu seven, yani hidrofil kısım, polar kısım ve baş kısmı olarak isimlendirilecek diyelim. C on yedi H otuz beş C O O N sodyum stearat, beyaz sabun veya katı sabun olarak isimlendiriliyor. C on yedi H otuz beş C O O K potasyum stearat, Arap sabunu veya sıvı sabun olarak isimlendiriliyor diyelim. Deterjana bakalım şimdi. Deterjan petrol türevlerinin çeşitli kimyasallarla tepkimesinden toz, sıvı ya da krem, jel olarak elde edilen kimyasal maddelere verilen isim olacak. Deterjanlar temizlik ve arıtma amacıyla kullanılacak. Deterjan da sabun gibi tuz yapısında olacak diyelim.
Deterjanın yapısına bakacak olursak yine uzun bir e, organik zincir mevcut ve şurada gördüğünüz üzere bir altıgen halka var ve şurada iki tane çizgi çizmişiz. Bunlar bağı ifade ediyor. Yani altıgen halkada ikişer tane bağ, e, ikili bağ sahibi olan üç tane e, ikili bağım var. Şu atomlar arasında ikili bağ var. Şu atomlar arasında ikili bağ var. Şu atomların arasında ikili bağ var. Bu yapıya benzen halkası diyoruz. Benzen halkası ve şu kısım düz zincir olan yapım, e, suyu sevmeyen hidrofob kısım, apolar kısım ve kuyruk kısmı olarak isimlendiriliyor. E, burada ise S O üç yapısı var. S O üç eksi ve Na artı yapısı ise suyu seven hidrofil polar kısım yani baş kısmı olarak isimlendirilecek. İki tür deterjandan bahsedeceğiz sabunda olduğu gibi. C on iki H yirmi beş O S O üç N yapısı sodyum lauril sülfat olacak. E, şu şekilde e, birbirine bağlanmış yapıları görebiliyorsunuz e, yarı açık gösterimde. C on sekiz H yirmi dokuz S O üç N yapısı da dodesil benzen sülfonat olacak. Şurada gösterdiğimiz yapı D B S yapısı. Ve burada da benzen halkasının yanında S O üç ve Na'yı görmüş oluyoruz. Sabun ve deterjanın farklarına bakalım. Sabun eldesinde bitkisel ya da hayvansal yağlar kullanılıyor. Deterjanın eldesinde petrol türevleri kullanılıyor. Sabun doğada kolaylıkla parçalanıyor. Deterjan doğada kolaylıkla parçalanmaz. Benzen halkası taşıyan deterjanlar demin göstermiştik. Benzen halkasının kararlı olup parçalanmaması nedeniyle çevrede uzun süre kirliliğe neden olacak diyelim. İnsan vücuduna zararlı etkileri yok sabunun. Vücut temizliğinde kullanılıyor. Deterjan insan vücuduna zararlı etkileri olacak. Vücut temizliğinde kullanılmıyor. Sabun toprak ve su kirliliğine neden olmuyor. Deterjan toprak ve su kirliliğine neden olacak. Sabun tekstil ürünlerini fazla yıpratmayacak. Deterjan tekstil ürünlerini sabuna göre daha çok yıpratacak. Sabun sert sulardaki kalsiyum ve magnezyum gibi iyonlar ile çökelek oluşturduğu için temizleme özelliğini azaldığını göreceğiz sert sularda. Sert sular ne anlama geliyor? Kalsiyum artı iki ve magnezyum artı iki gibi iyonları çok fazla içeren sulara sert su ismini veriyoruz. E, deterjan sert sulardaki kalsiyum ve magnezyum gibi iyonlarla çökelek oluşturmadığı için sert sularda da temizleme özelliğini gösterecek. Sabun ve deterjanın en önemli farklarından birisi budur. Sert sulardaki temizleme özellikleri. İkisi de yüzey aktif madde, yüzey temizleyici madde. Hidrofil ve hidrofob grup içeriyor ikisi de ve ikisi de organik madde olacak diyelim.
Sabun ve deterjanın temizleme özelliği. Sabun ve deterjanların ortak özelliği kirlere etki etmeleri. Kirler toz, toprak, kil, kum gibi anorganik maddelerden oluşacağı gibi yağ ve apolar organik maddelerden de oluşabiliyor. Anorganik kirler suda çözünerek kolaylıkla yüzeyden uzaklaştırılırken organik olanlar suda çözünmüyor. Sabun ve deterjan gibi organik kısım içeren yüzey aktif maddelerle uzaklaştırılıyor. Sabun ve deterjan yapısı olarak birbirine benziyor. Her ikisi de iki kısımdan oluşuyor. Bu kısımlar polar ve apolar kısımlar olacak. Polar kısmı hidrofil, apolar kısma hidrofob kısım ismini veriyoruz. Sabun ya da deterjanın kiri çevreleyerek oluşturduğu yapıya da misel adını vereceğiz. E, sabunun ve deterjanın kiri temizleme mekanizması şu şekilde. E, sabunu veya deterjanı şu şekilde gösterebiliriz maviyle gösterilen kısımda olduğu gibi. Yuvarlak olan kısım baş kısmı, e, suyu seven hidrofil kısım, polar kısım olacak. Şu kısma da kuyruk kısmı diyoruz. Hid-, e, suyu sevmeyen hidrofob kısım. Kuyruk kısım kirle e, tutunacak. E, baş kısmı ise su ile etkileşecek. Suyun e, kısmi pozitif olan hidrojen kısımlarıyla sarılacak. E, böylelikle deterjan veya sabun iki uçla da kire ve suya tutunarak e, durulama işlemiyle de beraber kirin e, ortamdan uzaklaştırılmasını sağlayacak diyelim. Burada da farklı bir gösterim var. Yüzeyde kir var. E, sabun veya deterjan e, örneği. E, burada kire tutunduğunu kuyruk kısmından görüyoruz. Baş kısmında su ile etkileştiğini görüyoruz. Ve su, sabun veya deterjan ve kirin beraber birbirlerine tutunmuş formuna da misel ismini vereceğiz. Örneklerimize bakalım. Doğru ve yanlış şeklinde işaretleyiniz demiş. Sert sabunlar sodyum tuzu, yumuşak sabunlar ise potasyum tuzudur demiş. Evet, bu doğru bir ifade olacak. Deterjanın ham maddesi petroldür, doğru oluyor. Sabun ve deterjanlar yüzey aktif maddelerdir, doğru oluyor. Sabun molekülü hidrofil ve hidrofob uç içerirken deterjan sadece hidrofob uç içerir diyor. Yanlış, ikisi de hidrofil ve hidrofob uç içerecek diyelim. Deterjanın çevreye verdiği zarar sabunun çevreye verdiği zarardan daha azdır demiş. Hayır, deterjan e, çevre kirliliğine neden oluyor demiştik. Deterjan vücut temizliğinde kullanılmaz, doğru olacak. Sabunun sulu çözeltisinin pH değeri oda sıcaklığında yediden küçüktür. Yanlış. Sabun ve deterjanlar bazik malzemeler olarak isimlendirilecek. Bazik kimyasallar olacak arkadaşlar. Bazik tuzlar olacak. Onun için pH değeri bunların yediden küçük değil, yediden büyük olduğunu söyleyeceğiz.
Katı sabunların pH değeri sıvı sabunlardan daha yüksektir. Bu nedenle cildin kurumasına neden olabilir. Bu doğru olacak. Katı sabunların pH değeri birazcık daha yüksek olacak. E, cildi kurutma özelliğine sahip olacaklar. Çok fazla ortam, e, vücuttaki, derideki yağı çözdüklerinden dolayı, e, onlarla etkileştiğinden dolayı yağı uzaklaştırıyorlar ve cilt esnekliğini kaybedecek. Sabun ve deterjan moleküllerinin suda çözülmeyen hidrokarbon kısmına kuyruk ya da apol, apolar uç denir. Doğru oluyor. Yanda sabunun oda, e, suda nasıl temizlik yaptığı şekil ile gösterilmektedir. Buna göre yukarıdaki bilgileri doğru ve yanlış olarak belirleyiniz demiş. Bakın şurada bir sabun veya deter, e, sabun kısmı var. Şu mavi kısım sabun. Kırmızı gri kısım suyu ifade ediyor. Siyah olan da kir olacak. E, A kısmı hidrofob kısım olacak. B kısmı hidrofil kısım olacak. C de suyu ifade ediyor. Veya hidrofob kısma kuyruk diyorduk bildiğiniz üzere. Hidrofil kısma da baş kısım ifade e, ismini veriyorduk. A kısmı kuyruk hidrofob, B kısmı baş hidrofil, C kısmı da su olarak bilinir demiş. Doğru dedim. A kısmı polar, e, bildiğiniz üzere hidrofob kısmı apolar idi arkadaşlar. Hidrofil kısmı da polar idi. Onun için A kısmı polar, B kısmı apolardır. Yanlış oluyor. Sabunun A kısmı kire tutunarak kiri çözer demiş. Evet, A kısmı kire tutunacak. Doğru oldu. Sabunun B kısmı hidrofil olup C kısmı tarafından sarılır demiş. Evet, bu da doğru olacak. Evet, aşağıda ifadelerde verilen boşluklara uygun kelimelerle doldurunuz demiş. Suya sertlik veren iyonlar kalsiyum artı iki ve magnezyum artı iki iyonları olacak. Suyun sertliği arttıkça sabun tüketimi de artacak. Çünkü sabun köpürmeyecek dedik, sert sularda çökelek oluşturacak. Temizleme özelliğini azaltacak sert sular. Deterjanın ana bileşeni olan yüzey aktif maddeler suda çözündüklerinde yüzey gerilimini azaltır diyeceğiz. Yüzey gerilimini azaltması ne anlama geliyor? Yani suyun yüzeyde daha iyi yayılmasını sağlayacak yüzey aktif maddeler.
Yağların bazik ortamda hidrolizi ile oluşan karboksilik asidin sodyum veya potasyum tuzlarına sabun adını veriyorduk. Sabun ve deterjanın kuyruk kısmı suyu sevmeyen anlamına gelen hidrofop diyoruz arkadaşlar. Hidrofop diyoruz. Hidrofoptur diyeceğiz. Sodyum tuzu sabunlar katı sabun olarak bilinirken potasyum suyu sabunlar Arap sabunu e, olarak biliniyor e, diyelim. Sıvı sabun olarak da bilinebilir diyelim. E, halkası içeren deterjanlar kolay kolay parçalanmadığından çevreyi daha çok kirletirler. Benzen halkası olacak. Dördüncü örneğe bakalım. Yukarıda formülü verilen madde ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Bu bir deterjan yapısı bildiğiniz üzere. Dodesil benzen sülfonat, kısaca D B S olarak da ifade edilir bu deterjan. A kısmı hidrofoptur, doğru. B kısmı hidrofildir, doğru. Kir ile A kısmı etkileşir, doğru. Sert sularda kalsiyum ve magnezyum iyonları çökelek oluşturmaz deterjan, sabun oluşturuyordu. Bu deterjandır, doğru olacak. Yukarıda sabunlaşma denkleminde yer alan X ve Y maddesi aşağıdaki hangisi doğru olarak verilmiştir? Evet, burada X maddesi kuvvetli baz olacak. Ya sodyum hidroksit oluyor ya da potasyum hidroksit oluyor. Ama burada sodyum tuzu oluştuğundan dolayı N A O H olacak. Bunun yanında bir de ne oluşuyordu? Gliserin oluşuyordu yan ürün olarak sabunlaşma reaksiyonunda. Onun için burada C şıkkı doğru olacak. Sodyum hidroksit ve gliserin doğru cevap oluyor. Burada elde ettiğimiz yapı sabun arkadaşlar. Evet, kişisel temizlik maddelerinin fayda ve zararlarına bakalım. Katı sabunları inceleyelim ilk önce. Faydaları ciltteki kiri ortamdan uzaklaştırır. Ee, zararı ise aşırı miktarda kullanmak cilt kuruluğuna neden olur. Sabunlar biyolojik olarak parçalandığı için diğer temizlik maddelerine göre su ve toprak kirliliğine neden olmaz. Zararı alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Eldesi kolay ve ucuz. E, zararı kullanıcılar arasında mikropların yayılmasına neden olur. Mesela bir katı sabunda siz elinizi yıkadınız, koydunuz. Daha sonra başka birisi elini yıkamaya, sabunlamak için elini yıkamaya çalıştığında sizin bakterileriniz ona geçebilir. Size zarar vermeyen bakteriler e, o kişiye zarar verebilir. Onun için mikroplar yayılabilir bu şekilde. Islak kalan yüzeyde bakteri ve mantar barındırabiliyor sabun yüzeyinde. Bunu da söyleyelim.
Sıvı sabunlar e, ciltteki kiri temizliyor yine katı sabun gibi. Sıvı sabun ek ambalaj gerektirdiği için daha pahalı ve ülke ekonomisine zarar veriyor. Katı sabunlara göre daha hijyenik ve kullanımı daha kolay. Kimyasal olarak katı sabundan çok farklı olmamasına rağmen plastik kaplarda saklandığı için çevre dostu değil. pH'i cilt pH'ına daha yakın olduğundan hassas ciltler için uygun. Katı sabuna göre cildi daha az kurutuyor. Elden arınma süresi katı sabuna göre daha uzun. Kullanıcılar arasında mikrop geçişine neden olmuyor diyelim. Şampuana bakalım. Şampuan kir, toz ve yağları saçlardan arındırıyor. Zararı yapısında birçok kimyasal madde kullanılır. Kullanılan kimyasalların alerjiden kansere kadar çeşitli yan etkileri olabilir. Kullanımı kolay, fazla kullanılması saç dökülmesine neden olabiliyor. Kullanılan katkı maddelerine göre saçı onarma, hızlı uzatma, saçın dökülmesine engel olma gibi özelliklere sahiptir diyelim. Diş macununa bakalım. Yiyecek parçalarının asitik özelliğini nötralize ettiği için diş çürümelerini engelliyor. Aşırı miktarda kullanılması diş menesinin aşınmasına neden oluyor. Az miktarda florür diş çürüklerini engellemesine rağmen e, bildiğiniz üzere diş macunlarının çoğu florürlü. Florür diş macununun uzun süre kullanılması kalıcı diş rengi bozukluğu, mide rahatsızlıkları ve deri döküntüleri yapabiliyor ve su kirliliğine de neden olabiliyor diyelim. Hijyen amacıyla kullanılan temizlik maddelerine bakalım. Hijyen, sağlığı korumaya ve hastalıkların yayılmasını önlemeye yardımcı olan uygulamalar. Hastalıkların önlenmesinde çevre temizliği oldukça önemli. Bu amaçla çamaşır suyu, kireç kaymağı gibi e, organik e, kimya organik bileşikleri parçalayan, onların yapısını bozan kimyasallar kullanılıyor. Çamaşır suyu sodyum hipoklorit N A C L O bileşiğinin sulu çözeltisi tekstil ürünlerini sabuna göre daha çok yıpratıyor. Organik yapıları parçalama özelliği var diyelim. Ee, yükseltgen özelliğe sahip olduğundan mikrop öldürme, ağartma işlerinde kullanılıyor. Bakterilerin yaşama alanını e, arkadaşlar azaltıyor. Etki ettiği maddenin rengini açıyor, maddeyi ağartıyor. Tekstil endüstrisinde boyama işleminin ilk basamağında ağartmak için kullanılıyor. Mikrop öldürücü özelliğe sahip olduğu için ev işyeri, hastane, okul gibi yerlerde hijyen amaçlı kullanılıyor. Hücre zarlarına ve proteinlere etki ettiği için ciltle temas ettirilmemeli, cildimize de zarar veriyor diyelim.
Kireç kaymağı, sönmüş kireç süspansiyondan klor gazı geçirilerek elde edilen kalsiyum hipoklorite kireç kaymağı diyoruz. Şu şekilde bir kimyasal formülü olacak. Tekstil ürünlerini yine çok yıpratacak. Granül ve tablet şeklinde olabilir. Reçel yapımında da kullanılıyor. Yumuşak meyvelerin dağılmaması için, sertleşebilmesi için kullanılıyor. Mikroorganizmaları parçalayarak yok ettiği için temizlik amacıyla kullanılıyor. Gıda endüstrisinde sebze ve meyveleri mikroorganizmalardan temizlemek için kullanılıyor. Havuz sularında da çokça kullanılır. Havuz suyu, sularında yosunların oluşmasını, bakterilerin yayılmasını, üremesini engellemek için kireç kaymağı kullanılıyor diyelim. Evet, örnek altıya bakalım. Aşağıda verilen bilgileri doğru ve yanlış olarak belirtiniz demiş. Kireç kaymağı C L O iki, C C L iki karışımıdır. Evet, etken madde kalsiyum hipoklorittir. Doğru oldu. Sodyum karbonat kirlerin etrafını sararak e, suyla birlikte kumaşı temizler demiş. Kirlerin etrafını sarma işlemini deterjan ve sabun yapıyordu. Bu yanlış olacak. Çamaşır sodası sert sularda etkili. Dişlerini düzenli parçalayan bir fırçalayan bir insanın dişlerinde bakteri plaklarının oluşumu ve çürük oluşumu beklenmez. Bu da doğru. Çamaşır sodası hidrofil ve hidrofob grup içermez. Doğru. Çamaşır sodası yüzey aktif madde içerir demiş. Bu yanlış olacak. Hidrofil hidrofob grup içeren sabun ve deterjan, yüzey aktif madde olanlar da yine sabun ve deterjan oluyor diyelim. Çamaşır soda ile ilgili aşağıda ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Etken maddesinin formülü N A C L O'dur. Doğru. Ağartma özelliği yani beyazlatma özelliği var. Dezenfektan özelliği var. Mikropları öldürüyor. Renkli çamaşırlarda kullanılması e, biraz sakıncalı. Çünkü renki ortadan kaldırıyor. Beyazlattığından dolayı renk ortamdan kayboluyor. Onun için kullanılmaz. Antimikrobiyal etki gösterir diyelim. Diş macunları ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur demiş. Diş macunu ağızda bulunan bakterilerden oluşan bakteri plağını temizler. Doğru. Aşırı miktarda kullanımı diş minesine zarar verir. Doğru. Diş macunu ağızda oluşan asitleri nötralleştiriyor. Bu da doğru olacak. bir, iki ve üç doğru oluyor diyelim. Evet, X, Y, Z maddeleriyle ilgili aşağıda bilgiler verilmiştir. Buna göre X, Y, Z maddenin formülü aşağıda hangisi de doğru olarak verilmiştir diyor. Sodyum hipokloritin seyreltik çözeltisidir. Ağartıcı mikrop öldürücü etkisi var. N A C L O yani bu neydi? Çamaşır suyu idi. N A C L O çamaşır suyu olacak. Sert suların yumuşatılmasında kullanılan bir tuz N A iki C O üç olacak.
Evet, çamaşır sodası veya soda külü ismi de veriliyordu buna. Sönmüş kireç çözeltisinden klor gazı geçirilerek hazırlanır. Antimikrobiyal etkiye sahiptir. Buna da kireç kaymağı veya sodyum hipoklorit ismi veriyorduk arkadaşlar. Kireç kaymağı diyorduk. Cevabımız Ceyhan oluyor. onuncu soruya bakalım. Hijyen ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Mikrop öldürücü maddeler kullanılır. Hijyen amacıyla doğru. Hijyen için kullanılan tüm maddeler zararsızdır. Yanlış. E, vücudumuza zarar veren kimyasallar var. Kireç kaymağı dezenfektan etkiye sahip, hastalıkların önlenmesinde rol oynuyor. Hijyen amaçlı kullanılan kireç kaymağı gıda sektöründe de kullanılıyor. Nerede kullanılıyor demiştik. Reçellerde kullanılıyor demiştik arkadaşlar. Ee, buna göre çamaşır suyu ile ilgili verilen hangisi yanlıştır demiş. Çamaşır suyunun formülü N A C L O'ydu bildiğiniz üzere. O zaman bu yanlış oldu kimyasal formülü. En önemli kullanım alanı beyazlatma, ciltle temas ettirilmemeli. Bulaşık, fayans, banyo, tuvalet temizliğinde kullanılıyor. E, kimyasal adı da sodyum hipoklorittir diyor. Hangisi yanlıştır demiş bir olacak. on ikinci soruya bakalım. Yukarıdaki tepkimelerde yer alan X Y bileşikleriyle ilgili demiş. Bunları bir bulalım. E, kalsiyum hipokloritin suyla tepkime sonucunda kalsiyum hidroksit oluşuyor. Bir de H O C L e, yapısı oluşuyor. Bu H O C L sodyum hidroksitle tepkimeye girince de Y'ye dönüşüyor. Yani sodyum hipoklorite dönüşüyor diyelim. Evet, hipokloröz asit ve sodyum hipoklorit yapısı bununla alakalı. X bileşiği kireç kaymağı ile suyun tepkime sonucunda oluşmuştur. Evet, bu kireç kaymağıydı. Bu doğru oldu. Y bileşiği e, nötralleşme reaksiyonu sonucu oluş, e, oluşmuş olup çamaşır suyu olarak adlandırılır. Evet, N A C L çamaşır suyu ve şu yapı asit, e, hipokloröz asit demiştik H O C L'ye. E, N A O H'da baz nötralleşme tepkimesi sonucu oluşuyor. İkisi de klor atomu içerir X Y'de. X'te de C L var, Y'de de C L var gördüğünüz üzere. Onun için bir, iki ve üç doğru olacak diyelim.